Evet, bugüne kadar yüz otuz iki tane cezaevini gezdim. Kader mahkumlarının sorunlarını biliyorum. Özellikle Covid mağdurlarının da ne kadar mağdur olduklarını biliyorum. Artık çabalarımız, emeklerimiz önümüzdeki hafta sonuç versin. elli bin değil, yüz on iki bin kader mahkumu anneleriyle babalarıyla buluşsun. Onun için gelin hep beraber anneler için, babalar için, çocuklar için affet, affet, affet Türkiye'm demeye devam edelim.
Efendim selamlar. Mustafa Sarıgül bu postu birkaç gün önce attı. Bu hafta önemli. Bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, binlerce insanın beklediği e, kovid on dokuz düzenlemesiyle ilgili e, yasanın çıkması bekleniyor ama kesin değil diye de not düşülüyor. Şimdi elli bin mahkuma af piyangosu şeklinde haberleri e, okumuşsunuzdur ya da okumadıysanız da e, benden duyabilirsiniz. Şimdi nedir, ne oluyor, neler oluyor? Şimdi bir af beklentisi, genel af beklentisi uzun yıllardır var. Ama onunla ilgili e, artık ümitler azalıyor gibi görüyorum ben. Çünkü e, hükümet yakasından da Özlem Zengin'in ben af çıkacağını düşünmüyorum şeklindeki ifadesinden sonra ve bunun e, yani bu hafta konuşulacak olan, bu hafta meclise gelecek olan e, değerlendirme bir af olarak e, Adalet Bakanlığı tarafından görülmüyor. Genel olarak ama bakıldığı zaman elli bin mahkumun tahliyesi söz konusu olduğu için bir kısmi af gibi de değerlendiriliyor gazeteciler tarafından, hukukçular tarafından ya da yetkili ağızlar tarafından. Şimdi detayları aktarmak istiyorum. Ne konuşulacak, ne olacak? Bir de çok tartışılan bir konuya değinelim. Sizler de lütfen hem abone olun hem de yorumlarda yazın. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi hepsini okuyorum, değerlendiriyorum, bakıyorum. Onlardan da çok değerli bilgiler ediniyorum gerçekten. Çok tartışılan şu kader mahkumu ifadesi neyi anlatıyor? Biz kader mahkumu denildiği zaman ne anlamalıyız? Kimler kader, kader mahkumu, kimler değil? Şimdi otuz bir Temmuz bilindiği gibi otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce suç işleyen hükümlülere erken tahliye imkanı sağlayabilmek için bir düzenleme meclis gündemine alındı. Daha sonra çıkarıldı dendi. Şimdi bu konuyla ilgili çok fazla e, değişik düşünce var ama son iki günü takip ettiğim zaman artık bu hafta mecliste bu yargı paketinin net olarak konuşulacağı bekleniyor ve bununla ilgili de elli bin mahkumun e, af piyangosu vurduğu yönünde haberler hemen hemen bugün e, Türkiye'de yayın hayatına devam eden medya kanallarının hepsinde yer bulmuş durumda. Şimdi düzenleme eğer kesinleşirse Cezası henüz kesinleşmeyenlerin denetimli serbestlikten yararlanmasının da önü açılacak deniyor. Şimdi düzenlemeden yararlanabilmek için iki tane çok önemli şart var. Bunlardan biri şu, bakın. En önemli şart bir kere her şeyden önce otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce suçun işlenmiş olması gerekiyor. Bu tarih çok önemli. Bununla ilgili de bu tarihin de değişebileceği yönünde çeşitli yorumlar var, görüşler var. Ama bildiğimiz şu ana kadar otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce işlenmiş olması gerekiyor suçun. Peki e, denetimli serbestlik, denetimli serbestliğine beş yıl veya daha az kalanlar cezalarını dışarıda tamamlayabilecekler ama onlar için de zorlu bir süreç. Çünkü bu süre içinde dışarı çıktıklarından itibaren suç işledikleri, çünkü beş yıldan daha az kalmış, yani cezasını aslında tam olarak bitirmemiş. En ufak bir suç işlediği zaman üzerine katlanarak tekrar içeriye girmesi söz konusu olabilir. Yani çok dikkat etmeniz lazım. Yani birisi ana, bacı ne derse desin eyvallah abi deyip, evet çok zor biliyorum, yapmak durumundasınız. En ufak bir suça karışmamanız gerekiyor. Aksi halde eski suçta eklenerek işiniz daha zorlaşacak. Tabii kapsam dışı olanlar var. Kim bunlar? Bir, örgütlü suçlar. İki, terör suçluları. Bunlar bu kapsama girmeyecek. Şimdi bu söylentiler niye bu son günlerde ayyuka çıktı? Milliyetçi Hareket Partili Fethi Yıldız'ın bir tweetiyle gündeme geldi bu. Çünkü şöyle bir tweet attı. Bundan farklı bir şey zaten düşünmek çok mümkün değil. Şimdi eşitsizliği giderme zamanı dedi tweetinde. Neydi bu eşitsizlik? Suç tarihinin esas alınması yerine hükmün kesinleşme tarihinin esas alınması ağır bir eşitsizliğe sebep olmuştu. Bir kısmı Covid ile birlikte çıktı, bir kısmı içeride kaldı. Çünkü niye bakıldı? Suç tarihinin esas alınması gerekirken hüküm tarihi esas alınmıştı. Bu ciddi bir adaletsizlikti. Bunun giderilmesi amaçlanıyor şimdi. Bu hafta önemli. Bakalım nasıl bir karar çıkacak. Şimdi gelelim şu kader mahkumu meselesine. Çok konuşulan, farklı farklı yorumlar yapılan, yani herkesin başka bir şey söylediği. Yazılanlara, çizilenlere bakıyorum ama kendimin de benim de bir değerlendirmem var elbette. Bana göre kader mahkumu insani melekelerini kaybetmemiş, vicdanını kaybetmemiş, amacı suç işlemek olmayan, istemeden asla istemeden suça bulaşmış kişiler kader mahkumu diye düşünüyorum. Aşağı yukarı hukukçular da bu minvalde açıklamalar yapıyorlar. Ama kader mahkumunun e, genişlemesi, şimdi diyorlar ki mesela işte uyuşturucudan içeride vatandaş. Ama işte mecbur kaldı belki. Belki şöyle oldu. Hayır, yani mecbur kaldığınız zaman uyuşturucu satmak zorunda değilsiniz. Evet, çocuklarını doyurmak için ekmek çalmak zorunda kalan belki bir anne kader mahkumu olabilir. Sokakta kalmış. Ama yine de insanlar yani kalkıp da uyuşturucu satmazsınız yani. Ha, baronlar dışarıda diyorlar. O konuda haklısınız. Baronlar dışarıda. Seçeceğiniz yol bu olmamalı. Kader mahkumu deyince benim aklıma direkt Kadir Şeker gelir. Yani orada bir kadın darp ediliyor. Bizim bildiğimiz, bize anlatılan ya da okuduklarımız. Sessiz kalamayan pek çok insan vardır. Ben de kalamam. Kalınmaması gerekir. Ama o Kadir Şeker olayından sonra biliyorsunuz pek çok kişi seyirci kalmayı tercih etti. Bir de o kadının yerinde olduğunuzu düşünün. Yani onun altından da başka şeyler çıktı vesaire de. Bu işin tamamen masum olduğunu düşünün. Yani gerçekten bir darpa uğradınız, yol ortasındasınız. Orada bir insanın size yardım etmesini istersiniz elbette. Ama isteyip de o insan orada, o arbedede istemeden, yine altını çizerek, istemeden bir suça karıştığı zaman bu insan kader mahkumu. Benim düşüncem bu. Mesela kader mahkumuna bir hukukçu şöyle bir örnek vermiş. Depremde bütün aile yok olmuş. Adam cezaevinde, babaları o ölmemiş bir tek. Aile komple yok olmuş, bir tane çocuk kalmış dışarıda. Çocuk sokakta kalmış. O çocuğa sahip çıkmak adına cezaevinden kaçmış adam. Şimdi bu bana bir suç işlemek gibi gelmiyor yani. Mecburiyet. Hani trafikte vardır ya e, böyle ne derler ona? Taksirle ölüme sebebiyet vermek. Taksirle. İstemeden. Yani trafikte araba kullanırsınız. Araba kullanırken birden birisi önünüze atlar ya da ne bileyim e, orada bir şeye çarpmamak adına bilinçsizce tamamıyla e, iyi niyetle yapılan, içinde bulunulan durumlar ki herkesin başına gelebilir. Ya da nefsi müdafaa söz konusudur. Yakınınıza, size, çocuğunuza, kızınıza, oğlunuza ki böyle çok mahkum var. Sırf oğlunuzu korumak adına bir suça karışır, karışmak zorunda kalırsınız. Ama aslında yapı olarak öyle bir insan değilsinizdir. Yani suçla yakından uzaktan şunu çok duyuyorum. Bakın bazen mahkum hikayelerini dinliyorum. Yani ben böceği bile yerde gördüğüm zaman kağıdı alıp dışarı atan bir insandım diyor.
Üzerine basıp geçmezdim diyor. Ölmesin diye. E böyle insanlar farkında olmadan, ya kader mahkumu, aslında herkes kader mahkumu arkadaşlar bakın. Bakıldığı zaman ille de cezaevinde olmaya gerek yok bunun için. Doğduğun yer kaderindir diye çok önemli bir söz var ya. Yani çocuk doğmuş bir suçun ortasına, yani aile, baba sürekli içeriye giriyor çıkıyor, amcalar öyle, dayılar öyle, neyse çevresi. Bildiği o, başka bir şey bilmiyor. Şimdi bu çocuğu suçtan uzak durması çok zor değil mi? Yani bilmiyorum, ben mi yanlış düşünüyorum? Ha bunu destekliyorum, sen de tamam devam et demiyorum elbette ama işte coğrafya kaderdir. Bu anlamda çok önemli. Herkesin bir kaderi var. Herkesin kaderi de birbirinden farklı. Kimi gül bahçelerine doğuyor. Ondan da bir şey olmuyor. O ayrı konu. O da karışıyor suça da. Kimi de çok zor şartlar altında okuyor. Ama bunları örnek almak lazım elbette. Yani çoban olup da çobanlık yaparak sıfır varlıkla bir noktaya gelmek elbette önemli. Ama kader mahkumuyla ilgili, yani bilinçli olarak suç işleyen, örgüt kuran, işte gençleri zehirleyerek para kazanmak, bunu bir e, para kapısı yapmış, zorla her türlü suçu çok rahat işleyebilen, bundan rahatsız olmayan tipler elbette kader mahkumu değil. Yani şurada şu ifade çok önemli. İnsani melekelerini, merhametini, iyi niyetini kaybetmemiş. Ama farkında olmadan ve istemeden. Mecburiyetten bazen suçun içinde kalınabiliyor. İşte onlara kader mahkumu deniyor. Denilmesi de gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi Mustafa Sarıgül bu konuyla ilgili belki de en çok çaba gösterenlerden biri. Affet Türkiye'mde onun sloganı zannediyorum. Bakalım, diyor ki elli bin değil yüz bin olsun. Elbette ama suçla, suçluyla, gerçek suçluyla kader mahkumunu bu noktada iyi ayrımını yapmak gerekiyor. O zaman herkes suça bulaşır. Yani nasıl olsa bir şey olmuyor algısını asla oluşturmamak lazım. Gerçekten e, bu konuyla ilgili hassas bir çalışmayla biraz önce bahsettiğimiz, konuştuğumuz o kader mahkumu tanımına uyanların içeride kalması e, güzel değil elbette. Ama kalkıp adam örgütü kurmuş, onu öldürüyor, bunu öldürüyor. Adam öldürmek onun için bir e, yemek yemek gibi bir şey. Çok rahat bir şey. Elbette bu insanlardan bahsedilmiyor. Ya da daha çok para kazanmak için kötü yollara sapanlardan bahsedilmiyor. Elbette onlardan bahsedilmiyor. Farklı burada anlatılmaya çalışılan, zaten bunu herkes de biliyor. Efendim lütfen abone olunuz. Yorumlarınızı yazınız konuyla ilgili. Değerlendirmelerinizi yazınız. Şimdi ben herkese teşekkür ediyorum. Çok fazla dinleyen var ama pek çoğu unutuyorlar muhtemelen abone olmadan. Şimdi YouTube'un bir algoritması var. Bu anlamda abone olmak önemli, beğenmek önemli daha çok insana ulaşabilmek adına. Bu konulara dikkat ederseniz sevinirim.